Test 27 soru 1. Bu süreç bileşenlerinin kavramsallaştırdığı beceri aşağıdakilerin hangisidir? Değerli dostlar, bu soruya başlarken özellikle buradaki kavramsallaştırmak kelimesine dikkat etmek istiyorum. Çünkü süreç bileşenlerinin kavramsallaştırması söz konusuysa bizim aradığımız becerinin bir sosyal duygusal öğrenme becerisi olması gerekir. Çünkü hem kavramsal beceriler hem de alan becerilerinde kavramsallaştırma değil modelleme söz konusudur. Yani süreç bileşenleri kavramsal becerileri ve alan becerilerini modeller. Fakat süreç bileşenleri sosyal duygusal öğrenme becerilerini kavramsallaştırır. Sonuç olarak biz bir kavramsal beceri arıyoruz. Bundan eminiz. Ve aradığımız cevabın bir beceri olmasından hareketle burada eleyeceğimiz bir takım seçenekler var. Nedir o da? D seçeneğindeki kendine inanma yani öz yeterlilik, E seçeneğindeki kendine güvenme yani özgüven eğilimleri elenmelidir. Sonuç olarak bunlar birer eğilimdir, beceri değildir. Bunlar elendi. Peki A, B, C seçeneklerinden hangisinin cevap olacağına bakacağız. Ve süreç bileşenlerine baktığımız zaman burada öğrenci önce kendini değerlendiriyor. Arkasından da duygu, düşünce ve davranışlarını dönüştürüyor. Yani nasıl dönüştürüyor? Kendine uygun şekilde dönüştürüyor. Dolayısıyla da işte bu kendine uygun şekilde dönüştürmesi öz yansıtma becerisinin burada kavramsallaştırıldığını bize net bir şekilde söyler. Sonuç olarak öz yansıtma becerisi kavramsallaştırıldığına göre cevabımızın A seçeneği kendine uyarlama olması gerekir. Şimdi süreç bileşenlerinin hayli uzun ifadelerle oluşmasından hareketle ben süreç bileşenlerinin haritalarını buraya getirmiştim bakınız. Eğer bizim cevabımız kendini tanıma olsaydı 3 tane süreç bileşeni görecektik ve bu süreç bileşenleri öğreneceği yeni konu, kavram veya bilgiyi nasıl öğrendiğini belirlemek şeklinde başlayacak. Arkasından olaylar, durumlar karşısında hangi duyguları yaşadığını fark etmek şeklinde devam edecek ve nihayetinde de kendi duygularına ilişkin farkındalığını artırmaya yönelik çalışmalar yapmak şeklinde sonlanacaktı. Ve özellikle de buradaki farkındalık kelimesinin bize öz farkındalık ifadesini çağrıştırması gerekecekti. Ve öz farkındalık kendini tanıma becerisi olarak bilinir. Sonuç olarak cevabımız kendini tanıma olamaz. Çünkü kendini tanımanın süreç bileşenleri burada verilmiştir. Verilen süreç bileşenleri buna uygun değildir. Peki cevabımızın kendini düzenleme becerisinin olması için ne olması gerekiyordu? Toplamda 5 tane süreç bileşeni görmemiz gerekiyordu. Bakın onun süreç bileşenlerini de ben şurada zaten getirdim. Peki hangi süreç bileşenleri var? Haydi gelin bir bakalım. SB1 koduyla yani birinci süreç bileşeni ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hedef belirlemek. SB2 koduyla ikinci süreç bileşeni motivasyonunu ayarlamak. SB3 koduyla üçüncü süreç bileşeni bir hedefi gerçekleştirebilmek için kendi duygu, düşünce ve davranışlarını izlemek, yönetmek. SB4 koduyla dördüncü süreç bileşeni bir hedefi gerçekleştirebilme sürecinde kendini değerlendirmek ve SB5 koduyla beşinci süreç bileşeni kendi öğrenme durumunu geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak şeklinde olacaktı. Verilen süreç bileşenleri bunlar olmadığına göre cevabımızın kendini düzenleme olması da mümkün görünmemektedir. Yanıt net bir şekilde A seçeneğidir. Test 27 soru 2. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir diye sormuşuz. Haydi gelin bir bakalım değerli dostlar.
Şimdi diyor ki nokta nokta burada bırakılan boşluğa gelecek olan ifade kişinin ihtiyacı olan kişisel kaynakları geliştirerek kullanabilmesini ifade etmekte ve bu açıdan kendiliği ve kişiliği ile ilgili süreçleri yakından ilgilendirmektedir. Şimdi tanımıma baktığımda özellikle bir kelime grubunun bu tanımda kullanılmadığını görüyorum. Nedir peki bu kelime grubu? Zihinsel örüntü. Yani eğer biz bir eğilim arıyor olsaydık bize verilen tanımda zihinsel örüntü tabiri kullanılacaktı. Zihinsel örüntü tabiri kullanılmadığına göre aradığım şeyin bir eğilim olmadığından eminim. O zaman A seçeneği benlik eğilimlerini eleyebilirim. C seçeneği sosyal eğilimleri eleyebilirim. Ve E seçeneği entelektüel eğilimleri eleyebilirim. Yani iki seçeneğe sorumu indiririm. Şimdi burada benlik becerileri mi olacak, sosyal yaşam becerileri mi olacak ona bakacağız. Sosyal yaşam becerileri de Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde şurada sarı kutucuk içerisinde verdiğim tanımla ifade edilmiştir. Ve bu tanıma göre sosyal yaşam becerileri kişinin toplumsal hayata etkin olarak katılabilmek ve günlük hayatta karşılaştığı problemlerin üstesinden gelmek gibi becerilerini ifade etmektedir. Yani sonuç olarak burada işte kişilerin toplumsal hayata etkin olarak katılabilmesi olsaydı yahut da günlük hayatta karşılaştığı problemlerin üstesinden gelebilmesi olsaydı o zaman sosyal yaşam becerilerini işaretleyebilirdik. Ama haddi zatında verilen tanım bu sosyal yaşam becerilerinin tanımına uymuyor. Yani yanıtım D seçeneği de olamaz. B seçeneği kesin bir şekilde cevaptır. Ve zaten tanıma da bakacak olursak burada kişinin ihtiyacı olan kişisel kaynakları geliştirmesini ifade ediyor. Yani aslında kişisel kaynaklar geliştirildiğine göre bunun biz bir benlik becerisi olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Test 27 soru 3. Aşağıdakilerin hangisi duygu, düşünce veya bilgilerin sözlü ya da sözsüz olarak başkalarına iletilmesini ifade eden sosyal duygusal becerinin süreç bileşenlerinden biri değildir diye sormuşuz. Şimdi değerli dostlar, öncelikle burada köşeli ayraç içerisinde belirtilen becerinin ne olduğunu bir belirleyelim. Duygu, düşünce veya bilgiler sözlü yahut da sözsüz olarak başkalarına iletiliyorsa bu aslında iletişim becerisiyle ilgilidir. Sonuç olarak biz iletişim becerisinin süreç bileşenlerini düşünerek bu soruyu net bir şekilde cevaplayabiliriz. İletişim becerisinin SB1 koduyla ilk süreç bileşeni başkalarını etkin şekilde dinlemektir. Ve yine iletişim becerisinin SB2 koduyla ikinci süreç bileşeni duygu ve düşüncelerini ifade etmektir. İletişim becerisinin SB3 koduyla üçüncü süreç bileşeni sözlü ya da sözsüz olarak etkileşim sağlamaktır. Ve yine iletişim becerisinin SB5 koduyla 5. süreç bileşeni iletişimin önündeki engelleri ortadan kaldırmaktır. Fakat D seçeneğinde verilen kişi ve gruplarla işbirliği yapmak iletişim becerisinin süreç bileşenlerinden biri değildir. Bu adı üstünde işbirliği becerisinin süreç bileşenlerinden biridir. Sonuç olarak D seçeneği yanlıştır. İletişim becerisinin değerli dostlar toplamda 5 tane süreç bileşeni vardır. Zaten burada 4 tanesini görüyoruz. Yani SB1, SB2, SB3 ve SB5'i görüyoruz. Peki SB4'te ne olacak? Orada da grup etkileşimine katılmak olacak. Yani eğer bize dördüncü süreç bileşeni olarak grup etkileşimine katılmak ifadesi verilseydi doğru kabul ederdik. Ama o verilmemiş. Sonuç olarak cevabımızın D seçeneği olduğu kesindir. Test 27 soru 4.
Farklı geçmiş, kültür ve şartlardan gelen kişiler de dahil olmak üzere başkalarının bakış açılarını anlama ve onlarla hemhal olmayı ifade eden beceri aşağıdakilerin hangisidir diye sormuşuz. Şimdi değerli dostlar, biz burada yay ayraç içerisine aldığımız ifadeye bakarsak bu soruyu farklı seçeneklerle eşleştirebiliriz. Çünkü başkalarının bakış açılarını anlama ve onlarla hemhal olma dediğimizde yani bu açık fikirlilikle belki eşleştirilebilir. Keza sosyal farkındalıkla, keza empatiyle. Yahut da farklı geçmiş kültür ve şartlardan gelen kişileri de işin içerisine dahil edersek güvenle bile belki ilişkilendirilebilir. Peki o zaman bu sorumuzun cevabının nasıl çıkması lazım? Şimdi değerli dostlar, biz soru kökünde aradığımız cevabın bir beceri olmasını istemişiz. Yani aradığımız şey bir beceri olacak. Şimdi açık fikirlilik bir entelektüel eğilimdir. Cevabımız olamaz. A seçeneğini eliyoruz. Bir kere empati bir sosyal eğilimdir. Cevabımız olamaz. Eğilimler setinde yer aldığı için elenmesi gerekir. Yine güven bir sosyal eğilimdir. Eğilimler setinde yer aldığı için cevabımız olamaz. Eleyebiliriz. Yani biz A, D ve E seçeneklerini neden eliyoruz? Cevabımız bir beceri olduğu için eliyoruz. Şimdi geldik tartışma ve sosyal farkındalığa. Değerli dostlar, sosyal farkındalık bir sosyal duygusal öğrenme becerisi. Tartışma ise kavramsal beceriler setinde yer alan bir bütünleşik beceri. Peki bize tartışmanın tanımı verilseydi hangi ifadelerin kullanılması gerekirdi? Şimdi denmesi gerekirdi ki öğrenciler mantıksal temellendirme yapar, kendi görüşlerini başka görüşlerle kıyaslar, ardından da çürütür ya da kabul eder. İşte mantıksal temellendirme yapma, kıyaslama, çürütme, kabul etme gibi ifadeler görseydik o zaman tartışmayı işaretleyebilirdik. Ama haddi zatında şu an için böyle bir durum söz konusu değil. Yani C seçeneğini de eleriz. Cevabımız B seçeneği şeklinde kesinleşir. Demek ki Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde sosyal farkındalık şu şekilde tanımlanmıştır. Farklı geçmiş, kültür ve şartlardan gelen kişiler de dahil olmak üzere başkalarının bakış açılarını anlama ve onlarla hemhal olmayı ifade eder. Test 27 soru 5. Numaralanmış süreç bileşenlerinden hangisi işbirliği becerisinin süreç bileşenlerinden biri değildir diye sormuşuz. Şimdi değerli dostlar, işbirliği becerisinin toplamda 5 tane süreç bileşeni vardır. Nedir peki bu süreç bileşenleri? SB1 koduyla kişi ve gruplarla işbirliği yapmak. SB2 koduyla düşüncelerini başkalarıyla tartışmak, müzakere etmek. SB3 koduyla farklı düşünceler üzerinde uzlaşma sağlayıp ortaklıklar kurmak ve dördüncüsü SB4 koduyla ekip, takım çalışması yapmak ve yardımlaşmak. Ve değerli dostlar, yine işbirliği becerisinin 5. süreç bileşeni SB5 koduyla sosyal etkileşimlerle elde edilen çıktıları eyleme dönüştürmek. Yani aslında bizim burada SB5'in olduğu yerde görmemiz gereken süreç bileşeni şuradaki süreç bileşeniydi. Sonuç olarak bizim sorumuzun cevabının E seçeneği olduğunu bu net bir şekilde zaten gösterir.
Peki o zaman sosyal ipuçlarını dikkate almak süreç bileşeni hangi beceriyle alakalıdır diye sorsak o zaman da cevabımızın sosyal farkındalık olması lazım. Yani demek ki işbirliği becerisinin süreç bileşeni olmayan öncülü sormuştuk. Bu da SB5 koduyla 5. süreç bileşenidir. Çünkü 5. süreç bileşeni sosyal farkındalık becerisiyle ilgilidir değerli dostlar. Ve yanıtımız net bir şekilde E seçeneğidir. Test 27 soru 6. Aşağıdakilerin hangisi sosyal farkındalık becerisinin süreç bileşenlerinden biri değildir diye sormuşuz değerli dostlar. Sosyal farkındalık becerisinin ilk süreç bileşeni SB1 koduyla sosyal ipuçlarını dikkate almaktır. İkinci süreç bileşeni SB2 koduyla başkalarının duygularını, düşüncelerini ve bakış açılarını anlamaktır. Üçüncü süreç bileşeni SB3 koduyla başkalarına karşı anlayış geliştirerek saygı göstermektir. Ve dördüncü süreç bileşeni de SB4 koduyla toplumsal normlar hakkında bir anlayış geliştirmektir. Peki A seçeneğinde verilen yeni, değişen ve belirsiz durumları anlamak süreç bileşeni hangi beceriye aittir? Bu da yine sosyal duygusal öğrenme becerilerinden biri olan uyum becerisine aittir. Hatta uyum becerisinin de SB1 koduyla birinci süreç bileşenidir. Yanıtımız net bir şekilde A seçeneğidir. Test 27 soru 7. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre benlik becerileri ile sosyal yaşam becerilerinin kesişim noktasında yer alan beceriler aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir diye sormuşuz. Şimdi değerli dostlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde benlik becerileri SDB koduyla temsil edilen sosyal duygusal öğrenme becerilerindendir. Yine sosyal yaşam becerileri SDB koduyla temsil edilen bir diğer sosyal duygusal öğrenme becerilerindendir. Ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre bu iki sosyal duygusal öğrenme becerisi grubunun kesişim noktasında ortak birleşik beceriler bulunmaktadır. Ve ortak birleşik beceriler de yine sosyal duygusal öğrenme becerilerinden biridir. Sonuç olarak cevabımızın B seçeneği olması gerekiyor. Şimdi yanıtımız neden A seçeneği olamadı? Çünkü temel beceriler kavramsal beceriler setinde yer alır değerli dostlar. Kavramsal beceriler 3 grup beceriden oluşmaktadır. Bunlardan ilki karmaşık bir süreç gerektirmeyen ve gözlemlenebilen beceriler olan temel beceriler. İkincisi karmaşık süreçleri olan, karmaşık süreçleri olduğundan da süreç modellemesi yapılan bütünleşik becerilerdir. Ve üçüncüsü de en az iki tane bütünleşik beceri içeren üst düzey düşünme becerileridir. Ve sonuç olarak temel beceriler yukarıda ifade edildiği üzere benlik becerileriyle sosyal yaşam becerilerinin kesişim noktasında yer almaz. Çünkü bu başka bir sette yer almaktadır. Şimdi değerli dostlar, okur yazarlık becerileri de cevabımız olamaz. Çünkü okur yazarlık becerileri de yine sosyal duygusal öğrenme becerilerinden ayrı bir set oluşturur. Bakınız, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde programlar arası bileşenler toplamda 3 tanedir. Peki nedir bu programlar arası bileşenler? D koduyla erdem değer eylem çerçevesi, SDB koduyla sosyal duygusal öğrenme becerileri ve OB koduyla okur yazarlık becerileri. Yani sonuç olarak okur yazarlık becerileri sosyal duygusal öğrenme becerilerinden biri olan benlik becerileri ve diğeri olan sosyal yaşam becerilerinin kesişim noktasında bulunmaz. Bu ikisinin kesişim noktasında bulunacağına göre aradığımız cevabın da bir sosyal duygusal öğrenme becerisi olması gerekmektedir. C seçeneğini de eleyebiliriz.
Üst düzey düşünme becerileri az önce anlatımını yaptığımız üzere kavramsal beceriler setinin 3. grup üyesidir. Ve üst düzey düşünme becerileri de kavramsal becerilerden biri olduğuna göre cevabımız olamaz diyoruz değerli dostlar. Keza aynı şekilde bütünleşik beceriler kavramsal beceriler setinin ikinci grubunu oluşturur. Kavramsal beceriler setinde yer aldığına göre sosyal duygusal öğrenme becerilerinden biri olamaz. E seçeneğini de eleriz. Yanıtımız net bir şekilde B seçeneği haline gelir. Test 27 soru 8. Aşağıdakilerin hangisinde aynı sette yer alan sosyal duygusal öğrenme becerileri beraber yer almıştır diyoruz. Şimdi değerli dostlar, sosyal duygusal öğrenme becerilerini haydi gelin bir hatırlayalım. Bu sosyal duygusal öğrenme becerilerinden ilki benlik becerileriydi. Ve benlik becerileri toplamda 3 tane şeklinde sınıflanmıştı. Bunlardan birincisi kendini tanıma becerisiydi. İkincisi kendini düzenleme becerisiydi. Ve üçüncüsü ise kendine uyarlama becerisiydi. Yani kendini tanıma, kendini düzenleme ve kendine uyarlama becerileri benlik becerileri grubunda yer almaktadır. Sosyal duygusal öğrenme becerilerinin ikinci grubu ise sosyal yaşam becerileridir. Ve sosyal yaşam becerileri de yine Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde 3 tane olarak sınıflanmıştır. Peki neydi bunlar? Haydi gelin bir hatırlayalım. Birincisi iletişim becerisi, ikincisi işbirliği becerisi ve üçüncüsü ise sosyal farkındalık becerisiydi. Yani sonuç olarak biz yine iletişim becerisini, işbirliği becerisini ve sosyal farkındalık becerisini görürsek bunların birer sosyal yaşam becerisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz düşüncesindeyim. Şimdi sosyal duygusal öğrenme becerilerinin üçüncü grubu ise ortak birleşik becerilerden oluşuyordu. Onu da şuraya sığdıralım. Ve ortak birleşik becerilerinde yine 3 tane olduğunu söylemiştik. Neydi bu 3 tane ortak birleşik beceri? İlki uyum becerisi, ikincisi esneklik ve üçüncüsü ise sorumlu karar verme. Şimdi biz seçeneklerimizden hareketle artık bu eşleştirmelerimizi rahatlıkla yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi seçeneklerime bakmaya da gidiyorum ve buraya da sorumlu karar vermeyi de eklemiş olayım. Şimdi A seçeneğinde benlik becerileri verilmiş ve bunlar iletişim becerileriyle eşleştirilmiş. Aynı grupta yer almıyor. Çünkü benlik becerilerinin yanında mesela kendini tanıma verseydi olabilirdi ama şu an mümkün değil. Çünkü benlik becerilerinin yanında ne vermiş bakın lütfen dikkat. İletişim becerilerini vermiş. Benlik becerileri birinci grupta yer alırken iletişim becerileri ikinci grupta yer alıyor. Yanıtımız A seçeneği olamadı. Şimdi kendini tanıma benlik becerileri grubundan gelirken işbirliği sosyal yaşam becerileri grubundan geliyor. Cevabımız olamadı. Esneklik ortak birleşik becerilerden geliyor. Keza sorumlu karar vermede ortak birleşik becerilerden geliyor. O zaman yanıtımızın C seçeneği olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. D seçeneğindeki kendine uyarlama lütfen dikkat benlik becerilerinden geliyor ve uyum ortak birleşik becerilerden geliyor. Aynı sette ve aynı grupta değildir. D seçeneğini de eleyebiliriz. E seçeneğindeki kendini düzenleme benlik becerilerinden geliyor. Sosyal farkındalık ise sosyal yaşam becerilerinden geliyor. Aynı sette yer almamaktadır. Yani sonuç olarak E, D, B ve A seçenekleri rahat bir şekilde elenip yanıtımız C seçeneği şeklinde kesin ve net bir görüntüye kavuşturulabilir değerli dostlar.
Test 27 soru 9. Hem benlik hem de çevreyle dengeli bir ilişki kurup bu ilişkinin sürdürülebilmesini ifade eden beceri aşağıdakilerin hangisidir demişiz değerli dostlar. Şimdi buradan hareketle aslında aradığımız cevabın bir beceri olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Ve hal böyle olunca da A seçeneğindeki empatiyi bir eğilim olması gerekçesiyle eliyorum. Keza C seçeneğindeki güveni bir eğilim olması gerekçesiyle eliyorum. Yani benim aradığım cevaplar A ve C seçeneği olamaz. Peki şimdi seçeneklerimiz uyum, esneklik ve iletişim olmak üzere 3'e indi. Uyum, sosyal duygusal öğrenme becerilerinin ortak birleşik becerilerinden biridir. Esneklik yine sosyal duygusal öğrenme becerilerinin ortak becerilerinden biridir. İletişim ise sosyal duygusal öğrenme becerilerinin sosyal yaşam becerilerinden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki iletişim becerisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde nasıl ifade edilmişti? Hadi gelin bunu bir beraberce hatırlayalım sizlerle. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programları ortak metnine bakarsanız iletişim becerisi aynen şu şekilde ifade edilmişti. Duygu, düşünce veya bilgilerin sözlü ya da sözsüz olarak başkalarına iletilmesini ifade eder. Verilen açıklama bununla ilgili olmadığına göre iletişimi de eleyebiliriz. Şimdi cevabımız ya uyum ya da esneklik olacaktır. Şimdi esnekliğin açıklamasını da ben hatırlatayım istiyorum şuraya kalemimle. Şimdi esneklik ise şu demektir. Mevcut çözümleri güncelleyerek yeni durumlara ayak uydurabilme. Yani ortada mevcut bir çözüm olacak ve kişiler bu mevcut çözümler üzerinde güncelleme yaparak yeni durumlara ayak uydurabilecekler. Ve eğer bu şekilde bir açıklama verilseydi o zaman biz esnekliği işaretleyebilirdik. Ama bu şekilde bir açıklamamız yok. Esnekliği de eledik. Yanıtımız B seçeneği uyum şeklinde kesin ve net bir görüntü kazanmıştır. Test 27 soru 10. Zor durumlara farklı çözümler bulmak ve yeni durumlara uyum sağlamak süreç bileşenlerinden oluşan beceri aşağıdakilerin hangisidir diye sormuşuz. Şimdi değerli dostlar, aradığımız şey bir beceri. Evvela şunu söyleyelim. Azim ve kararlılık bir beceri değildir. Azim ve kararlılık Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde yer alan benlik eğilimlerinden biridir. Eğilim olduğuna göre A seçeneği elenebilir. Keza özgüven Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde benlik eğilimleri arasında sınıflanmıştır. Bir eğilim olduğuna göre elenebilir. Sonuçta aradığımız şey bir beceri. Seçeneklerimizi 3'e indirmiş bulunuyoruz. Yanıtlarımız esneklik, uyum veya sorumlu karar verme şeklinde listelenmiş bir liste arasından seçilip bulunacak. Peki değerli dostlar, sorumlu karar vermenin toplamda 5 tane süreç bileşeni vardı. Hadi gelin bir hatırlayalım. İlk süreç bileşeni SB1 koduyla problemleri tanımlayıp çözmek. İkinci süreç bileşeni SB2 koduyla eylemlerinin sonuçlarını öngörmek. Üçüncü süreç bileşeni SB3 koduyla gerekçeli yargıda bulunmak. Dördüncü süreç bileşeni alınan kararların ahlaki olarak uygunluğunu değerlendirmek SB4 koduyla ve beşinci süreç bileşeni SB5 koduyla derinlemesine düşünmek. Peki verilen süreç bileşenleri, yani zor durumlara farklı çözümler bulmak ve yeni durumlara uyum sağlamak şeklinde ya, bu süreç bileşenleri sorumlu karar vermenin süreç bileşenleri arasında var mı? Yok. O zaman E seçeneğini de net bir şekilde eleyebiliriz diye düşünüyorum değerli dostlar.
Peki esneklik ve uyum arasında kaldık. O zaman uyumun da süreç bileşenlerini hatırlayalım. Uyumun da toplamda 5 tane süreç bileşeni vardı. Peki bu 5 süreç bileşeni neydi? Hatırlayalım. SB1 koduyla yeni değişen ve belirsiz durumları anlamak süreç bileşeni. SB2 koduyla yeni değişen ve belirsiz durumlar karşısında değişime açık ve istekli olmak süreç bileşeni. SB3 koduyla yeni değişen ve belirsiz durumlarla başa çıkmak için düşünce biçimini ayarlamak süreç bileşeni. SB4 koduyla yeni değişen ve belirsiz durumlarda davranış veya eylemin doğasını, seviyesini ve derecesini ayarlamak süreç bileşeni ve SB5 koduyla son olarak yeni, değişen ve belirsiz bir çevre ile başarılı bir şekilde etkileşime geçmek için duygusal tepkileri ayarlamak süreç bileşeni. Ve verilen süreç bileşenleri bakın burada SB1 yani birinci süreç bileşeni verilmiş. Zor durumlara farklı çözümler bulmak. Burada da SB2 yani ikinci süreç bileşeni verilmiş. Yeni durumlara ayak sağlamak. Ve verilen bu süreç bileşenleri uyum becerisinin süreç bileşenlerinde de bulunmadığına göre D seçeneğini de eleriz. Yanıtımız net bir şekilde C seçeneği esneklik olur. Test 27 soru 11. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre aşağıdakilerin hangisi uyum becerisinin süreç bileşenlerinden biri değildir diye sormuşuz değerli dostlar. Uyum becerisi hatırlayacağınız üzere sosyal duygusal öğrenme becerileri setinde yer alıyordu ve bu sosyal duygusal öğrenme becerilerinin de ortak birleşik becerilerinden birisi olarak karşımıza çıkıyordu. Ve uyum becerisinin SB1 koduyla ilk süreç bileşeni yeni, değişen ve belirsiz durumları anlamaktır. Ve yine uyum becerisinin SB2 koduyla ikinci süreç bileşeni yeni, değişen ve belirsiz durumlar karşısında değişime açık ve istekli olmaktır. Uyum becerisinin SB3 koduyla üçüncü süreç bileşeni yeni, değişen ve belirsiz durumlarla başa çıkmak için düşünce biçimini ayarlamaktır. Ve uyum becerisinin SB4 koduyla dördüncü süreç bileşeni de değerli dostlar yeni, değişen ve belirsiz durumlarda davranış veya eylemin doğasını, seviyesini ve derecesini ayarlamaktır. Sonuç olarak A, B, C ve D seçeneğinde verilen süreç bileşenleri uyum becerisine aittir. Fakat E seçeneğinde verilen yeni durumlara uyum sağlamak süreç bileşeni uyum becerisiyle alakalı değildir. Bu esneklik becerisiyle alakalıdır. Cevabımız E seçeneğidir. Peki uyum becerisi toplamda kaç tane süreç bileşeninden oluşuyordu? Onu da bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Uyum becerisinin toplamda 5 tane süreç bileşeni vardı. Ve 5. süreç bileşeni aşağıya bakın aktardım. Yeni, değişen ve belirsiz bir çevreyle başarılı bir şekilde etkileşime geçmek için duygusal tepkileri ayarlamak şeklindedir. Yani eğer E seçeneğinin yerinde bu olsaydı kabul edebilirdik uyum becerisine ait bir süreç bileşeni olarak. Ama E seçeneğinde esnekliğe ait bir süreç bileşeni verildiği için yanıt E seçeneği şeklinde kesinleşebiliyor. Test 27 soru 12. Bu cümlede açıklanan beceri aşağıdakilerin hangisidir şeklinde bir soruyla karşınızdayız değerli dostlar.
Şimdi cümlemize baktığımızda çeşitli durumlarda ahlaki sorumluluk çerçevesinde kişisel davranış ve sosyal etkileşimler hakkında özenli ve yapıcı seçimler yapılabilmesini ifade eder. Zaten seçim yapmaktan bahsettiğine göre aslında cevabımızın sorumlu karar verme olacağından net bir şekilde emin olabiliriz. Yani yanıtımız D seçeneğidir. Ama yine de diğer seçeneklerin Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde neyi ifade ettiğine bir beraberce bakalım istiyorum. Yanlarına getirdim bakın ben buraya. Uyum becerisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde hem benlik hem de çevreyle dengeli bir ilişki kurulup bu ilişkinin sürdürülebilmesini ifade etmektedir. Yanıtımız olamaz. Çünkü verilen açıklama bu değildir. Esneklik becerisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde şu şekilde ifade edilmiştir. Ortaya çıkan yeni bir duruma uyum sağlayabilmeyi, mevcut çözümleri güncelleyerek farklı çözümler üretebilmeyi ifade eder. Verilen açıklama buna uygun olmadığına göre cevabımız B seçeneği de olamaz. Eleyebiliriz. Evet, işbirliği becerisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde şu şekilde ifade edilmiştir. Ortak bir hedefe ulaşmak için iki veya daha fazla kişinin birlikte çalışabilmesini ifade eder. Verilen açıklama buna uygun olmadığına göre C seçeneği de elenebilir kanaatindeyim. Kendine uyarlama becerisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde şu şekilde ifade edilmiştir. Duygu, düşünce ve davranışların dönüştürüp geliştirilmesi için değerlendirmeler yapılmasını ve bu değerlendirmelere dayalı tepkiler oluşturulmasını ifade eder. Verilen açıklama buna uygun olmadığına göre yanıtımız E seçeneği de olamaz. Cevap net bir şekilde D seçeneği sorumlu karar vermedir.